Yalı Çapkını'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Kimler? Sizler Yalı Çapkını dizisi bitmesini isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Ferit ve Seyran cephesinde neler yaşanacak arkadaşlar? Ve Akın'ın babasının diziye gelmesi bizleri neler katacak hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Akın'ın babası tabii ki de arkadaşlar geçmişe dair özellikle Kazım Ağa ve Esma arasında yaşananlara dair çoğu bilgiye sahip bir karakter ve adeta önümüzdeki bölümlerde taşları yerinden oynatacak bir karakter diziye dahil olacak arkadaşlar. Akın'ın babasının gelmesiyle birlikte dediğim gibi arkadaşlar Esme ve Kazım arasında önümüzdeki bölümlerde yaşanacakların başlangıcı olacağını düşünüyorum. Detaylar geldikçe de Yalı Çapkını ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Gerçekten Esme'nin çocukları yani Seyran ve Suna Kazım'dan değil mi? Hep birlikte önümüzdeki bölümlerde göreceğiz. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.